on yedinci yüzyılın en büyük köle tüccarlarından biri olarak bilinen Hollanda, karanlık tarihiyle yüzleşiyor. Hollanda hükümeti on dokuz Aralık Pazartesi günü dünyanın sekiz ayrı noktasında resmi olarak özür dileyecek.
Hollanda kölelik geçmişiyle yüzleşiyor. on dokuz Aralık Pazartesi günü hükümet sekiz ayrı noktada özür dileyecek. yedi bakan Hollanda'nın eski sömürgesi olan Güney Amerika ülkesi Surinam'la Karayipler'deki altı adaya gidecek. Hollandalı bakanlar ülkelerinin kölelik geçmişi nedeniyle devlet adına resmi özür dileyecek. Başbakan Mark Rutte de aynı gün Lahey'de özür açıklamasında bulunacak.
Year made even worse by Russia's unprovoked aggression.
Ancak hükümet Hollanda'nın köleleştirdiği kişilerin yakınlarına doğrudan maddi tazminat ödemeyecek. Bunun yerine bu konuda farkındalığı artırmak için iki yüz milyon euro bütçe ayıracak. Kölelik tarihiyle ilgili bir müze için de yirmi yedi milyon euro kaynak sağlanacak.
Veel draagvlak is voor de avondklok. Mensen realiseren zich dat wij in dit land.
Daha önce de Amsterdam ve Rotterdam gibi kölelik geçmişinde rol sahibi olan kentler özür dilemişti. Hollanda on yedinci yüzyılda Afrika'dan Amerika kıtasına en fazla köle taşıyan ikinci büyük ülkeydi. Hollandalılar Afrikalıları İspanyol, İngiliz, Portekizli ve Fransız tüccarlara satıyordu. Hollandalıların Asya'da da yaklaşık bir milyon yüz otuz beş bin kişiyi köleleştirdiği tahmin ediliyor.